Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili akrepler, yükselen burcunuz, ay burcunuz ve kendi burcunuz akrepse. Evet, geçtiğimiz haftayı geride bıraktık. Biliyorsunuz yeni ay geçtiğimiz hafta Kova burcunda doğmuştu. Bunun dışında iki bin yirmi iki senesi, senesini geride bıraktık. iki bin yirmi üçün Ocak ayı da bitmek üzere. Yani böyle koştura koştura gidiyor zaman. Tut tutabilirsiniz yani bir gün bir bakacağız. Bu yılın sonunda iki bin yirmi üçte uçup gitmiş. Evet, bakalım gezegenler bu gide, gider ayak, yani bu kadar güzel koşturmaca içinde, zamanın koşturmasında bize neler getiriyor, neler götürüyor, hayatımızı nasıl şekillendiriyor. Evet, biraz hüzünlüyüz tabii. Hala o iki bin yirmi ikinin tozlu topraklı yollarından kopamadık. Ama iki bin yirmi üç senesinin ocağından da hiçbir şey anlayamadık. O da uçtu gitti son hafta. Bakalım bu haftada neler yaşayacağız sevgili arkadaşlar. Evet sevgili akrepler, e, hala çevresel ilişkilerinizle ilgili yoğunluğunuz devam ediyor. Maddi problemlerinizle ilgili konularla hala coşuyorsunuz. Ailevi konularınız henüz bitmiş değil. Aşk hayatınızla ilgili konular yine böyle cümbür cemaat gidiyor. Kafanız karman çorman ama bunun yanı sıra enerjinizde de diyecek yok. Azıcık galiba böyle sır yaşamayı çok seviyorsunuz. Özellikle cumartesiden sonra aşkla ilgili konular gündeme gelecek. Bakalım onu ne yapacaksınız? Hayallerinizle ilgili konulara nasıl yaklaşacaksınız? Neler yapmak istiyorsunuz? Hayatınıza nasıl bir format atmak istiyorsunuz? Enerjinizi nasıl şekillendirmek istiyorsunuz? Bütün bunlar sizin için çok önemli ama yönetici gezegeniniz Mars'ınızın finans evinizde, karşıt finans evinizde olması sizin biraz kafanızı karıştırıyor. Bir türlü ince hesaplar yapıyorsunuz. Bazen çalıştığınız konularında aldığınız paraları bir türlü kendi içinizde e, karışık döndürebiliyorsunuz. Kafanız karışık, planlarınız karışıyor. Hani böyle tilkilerin kuyruğu birbirine değmiyor diyoruz ya. Akreplerde bazen o özellik vardır aslında. Çok zeki, akıllı ve derin insanlar. Çok seviyorum akrepleri. İnsanları idare etmekte, ilişkilerini idare etmekte ve kafasındaki planları hayata geçirirken de biraz çevresindeki insanları çok güzel tolere etmekte. Evet, çok sevdiğimiz sevgili akreplerimizin özellikle çevresel koşulları, akraba ilişkileri, yakın kan bağı olduğu ilişkileri yeniden böyle gözden geçirmenin tam zamanı sevgili e, akrepler. Özellikle biliyorsunuz e, Merkür sizin burcunuzda. Güneşle birlikte, Güneş hemen dibinizde Kova burcunda ve sevgili akreplerin aile yuva evleri, ailede geçen olaylar, aile içi inatlaşmaları, akrabalar arası gidip gelmeler, arkadaşlar arasında kendi aralarınızda diyaloglar, bunları bu hafta yoğun bir tempoda yaşayacaksınız. Ama bu arada evinizle ilgili sağlam kararlar da, oturduğunuz alanla ilgili, Arkadaşlarınızla ve dostlarınızla ilgili özel kararlar da alacaksınız. Ve tabii ki cumartesi günü çok ilginç bir şekilde Venüs artık sizi, aile evinizi terk ediyor. Cumartesiye kadar aile içindeki düzenlemeleri lütfen hızlı bir şekilde yapın. Çünkü Venüs aşk ve sosyal evinizde biraz sizi böyle bir enerjinizi yükseltiyor. Aynı zamanda romantik yapıyor sizi. Dostluklar, arkadaşlıklar ve grup çalışmaları içinde romantik bir şekilde gidiyorsunuz. Onların sevgi gösterileri ve şovları sizi çok da mutlu ediyor. Evet, size karşı duygular, anlatılan duygular, aşkla ilgili konular, romantizm dolu geceler, anlar, duygusallık, ara sıra gözyaşları, özlemler, bütün bunlar kendi içinde cumartesi günü e, gündemde olacak. Ama dediğim gibi e, Merkür size hala zekice kararlar vermeniz için arkadaş gruplarında sizi ön plana ve sivri bir şekilde öne çıkarıyor. Şimdi pazartesi günü ne yapacağız sevgili akrepler? Ailevi konular çok önemli. Pazartesi aile konularında biraz duygusallık yaşayabilirsiniz. Ama hemen salı ve çarşamba Ay Balık burcuna geçiyor. Çok gezeceksiniz, dolaşacaksınız, psikolojik arka konuşmalar yapacaksınız, dostlarınızın dertlerini dinleyeceksiniz. Zaman zaman onlarla birlikte anılara yolculuk yapacaksınız. Perşembe, cuma çalışmak çok önemli. İddialısınız, iddia ettiğiniz konularda başarılısınız. Jüpiter, Ay size müthiş bir coşku veriyor. Ama cumartesi ve pazar Ay e, Boğa'da. Sürpriz kararlar alabilirsiniz. O kararların içinde kim ne kadar payını alacak bakalım. Kime ne verecek, kime ne, kimleri nasıl e, değiştireceksiniz? Bu çok önemli. Sürprizlere hazır olun. Hafta sonu sizin için, gelecek hafta sonu çok güzel geçecek diyoruz. Sizi seviyoruz sevgili akrepler. Kendinize iyi bakın.